Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte rematch oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yeni maçımıza girdik. Takımımızda Lamine Yamal mevcut. Sağ kanatta oynuyor hem de.
Square it.
Gönder kardeşim. Sağ kanat değil ya, defansta başladı ama sağ kanatta oynar herhalde. Oynuyor, oynuyor.
Here. Square it. Square it.
Oha!
Thanks, mate.
Oha, gole bak. Çok güzel lan.
Thank you.
Ha ben niye thank ediyorum? Good job diyeyim, good job.
Good job.
Good job. Good job, good job. Çok iyiydi aslanım benim. Helal olsun. Vallahi billahi gözlerim yaşardı. Çok güzel yetenekler var ya. Ben şöyle şuralarda bekleyeyim ya. Ne yapıyor bu geri zekalı? E tamam da yani bunun bir olayı yok ki. Tamam, çok güzel. Lamine Yamal gönder oğlum. Yanındayım. Yapma be Lamine Yamal. O 18 yaşında girdiğindeki partiyi biliyoruz hepimiz. Hepimiz biliyoruz. Rahatta kal.
To me. Good job. Here.
Abi boşuna şeye de bastım ya. Double shift. Oh be. Tut. Aslanım benim ya. Kaleci kaleci ya. İyice bak sıkıntıyı. Tamam, çok güzel. Çok güzel.
To me. My bad. Pass. To me.
Gönder ya.
Pass. Here.
Yapma be.
Good job. My bad.
Yapma, çıkma şu kalenden.
I'm on it. I got it. Back post.
Atamazsa sikerim Lamine Yamal. Lamine Yamal.
Cross it.
Gol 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 Lamine Yamal. Abi bizim takım bu sefer iyi ya. Ben bir şey yapamıyorum bu sefer. Ya tipi benzetememişsin kral ama uzaktan benziyor.
Abi kaleye birisi gelsin ya. Ben durmam kalede. Birisi gelsin kaleye. Kaleye gel. Abi iyi kaleci değilim ben ya.
To me. Keepers. Sorry. Sorry. Keepers.
Ben iyi kaleci değilim. Kaleye gelin. Gol mü lan? Lan! Az siktir ya. Harbi alkışlık bir hareket ama. Ben well done diyorum abi.
Keepers.
Gönder bana ya. Ya işte. Başımıza bela.
Here.
Kalecilik sıkıntı abi. Aa! Lan vur vur. Hadi be. Çok güzel.
Keepers.
Şu kaleye biriniz gelin ya.
Here.
Oha! Golü görmedim lan. Yanımdaki piçe bakıyordum. Nasıl attı bakayım.
Good job.
Oğlum bizim takım neyi böyle ya? Çok iyi. Nazar değmesin yani. Çok hoş bir takım. Gol mü lan? Hadi ya. Kendi kalelerini attı ya. Kendi kalelerini attı. Rakibi böyle ezeriz. Rakibi ezeriz. Kendi kalelerini attı. Rank maç oynuyorum bu arada arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Böyle şeyler normal değil. İşte bu. Döşediler boruyu. Yemin ediyorum benim şu an yaptığım forma çok güzel bir forma ya. Galatasaray böyle bir forma yapsa alınır yani. Gerçi Galatasaray'sanız ne yapsa almak zorundasınız da.
I'm on it. Line.
Here.
Pass.
Sorry.
Here. Down the line. To me.
Abi yapamadık ya. Şöyle bana bir...
Keepers.
I got it. Mine. Keepers. Keepers. Cross it. Cross it.
Abi.
Line. Keepers.
Abi staminam yok ki alayım ya.
Pass. My fault.
Nasıl tutamadım ben onu?
We got this. Got this. Cross it. Well done.
Yapma be.
Back post.
Yapma be. Kaleci çıkma.
Line. Back post.
Cross it.
At at at.
Cross it. To me. Cross it.
Cross it. Back post. Good job.
Here.
Back post.
Yapma işte ya, at şunu. Bak çok güzel paslar attım ya. Çok güzel atak yaptım yani. Onu bir değerlendirmek.
Here. To me. Pass.
Square it.
I'm on it. My fault.
Gol işte bu. Böyle asist yaparlar. Çok güzel geldik.
Good job.
Çok güzel geldik.
Thanks.
Tam 9 numarayım ya. Al bakayım aslanım benim ya. Çok güzeldi. Kaleci olamam. Gelsin kaleci. Kim oluyorsa gel. Gel. Gel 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 gel. Çok güzel. Şunu ben... Çok güzel. İyi baskı. İyi baskı. Pas atsın. Pas at. Pas at ya işte.
My bad. We got this. Switch. Switch side. Switch. Keepers. Keepers.
Line. Line.
Abi at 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 bana at bana at bana at bana at. Buradayım buradayım at.
Well played.
Yine bak dışarı çıkıp attı ya.
My bad.
Kaleci.
Here. Stay sharp. We got that. Sorry. Thanks, sorry.
İşte bu. İşte bu, falsolu soktum. Falsolu soktum. Falsolu soktum. Kayma hareketli bir şekilde bir gol sevinci yapalım ya. Abi oyun oynarken aşırı keyif alıyorum ya. Boruyu sokarlar böyle işte. Boruyu harbi soktu. Asistim var, golüm var. Müdahalem var. Yapma ya. Tamam neyse. Onu alın oğlum orada.
Pass.
Gönder. Gönder gönder. Yapma ya.
Pass. My fault. My fault.
Abi şu A tuşuna basınca yana pas atma olayını kapatmam lazım. Onu kapatabiliyor muyuz acaba?
Pass. Back post. Mine.
Of! Of! Golü gördünüz mü? Golü gördünüz mü bir? Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Güzelliğine bak. Üf. Yani animasyonun bile girmesini beklemedim. <laughs> Çok iyiydi ya.
Here. Here. To me. I got it. Cross it.
Cross it.
Keepers. Cross it.
İşte bu. Çok güzel bir maçtı. Çok iyi bir maçtı abi. Hiç laf yok. Aşırı iyi maçtı. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. İzleyip beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bye bye.